Değerli izleyenler, bir programımızda daha sizlerle birlikteyiz. Programımızın bu bölümünde önemli bir zararlı olan zeytin sineğini işleyeceğiz. Programımız Bursa'da başlıyor. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Hasan Alkın. Ziraat mühendisiyim. Uludağ Üniversitesi mezunuyum.
Evet.
Bursa Nilüferliyim.
Bursa'nın Mudanya ilçesine ait bir köyde iş yerim var. Hem çiftçilik yapıyorum hem de ilaç bayiliği yapıyorum.
Evet. Bugün sizinle zeytin sineği üzerine konuşacağız. Öncelikle bir zeytin sineğini tanıyalım mı? Nasıl bir zararlı?
Zeytin sineği zeytin için ciddi bir zarar yapan bir sinek. Latincesi Dacus olea. İlk olarak Haziran ayından itibaren görülmeye başlıyor. Kaliteyi, sofralık kalitesini ve yağ kalitesini ciddi bozan bir zararlı. Önemsenmediğinde %100'e yakın zarar yapabiliyor zeytinde.
Zeytinde, bütün arazide.
Yani %100'e yakın zarar yapabiliyor. Ciddi bir zararlı.
Evet. Mücadelesine ne zaman başlamalıyız zeytin sineğinin?
Şimdi zeytin sineğinin ilk çıkışı Haziran başı gibi oluyor normalde. Ama o dönemde zeytin güvesi, meyve nesli mücadelesi olduğu için ciddi bir zarar görünmüyor o dönemde.
Etkenler, evet.
İlk olarak, genelde ilk olarak 15 Temmuz'dan itibaren zarar görmeye başlıyor. Ama asıl ciddi zarar Ağustos ayının ortası gibi. Zeytin yağlanmaya başladığında ciddi bir zarar gözüküyor.
Evet. Sanırım yumurtasını zeytin içerisine bırakıyordu, değil mi?
Evet, zeytinin etine bırakıyor. Etine bıraktıktan sonra yumurtadan çıkış 3-5 gün sürüyor.
Evet.
Daha sonra zeytinin etini yemeye başlıyor. Hatta galeriler açıyor.
Larvalar sanırım.
Larva oluşturuyor. Daha sonra da erginleştikten sonra çıkıyor, tekrar çiftleşip yumurta bırakıyor.
Evet. Kısa bir hayat döngüsü var o zaman ve ciddi bir zarara neden olabiliyor.
Evet, bazen hava şartları, iklim ya da buradaki zeytinin durumu, meyvenin durumu çok hızlı çoğalmasına sebep olabiliyor. Ben ilk olarak 2000 yılında çok ciddi zararını gördüm. 9 nesil yaptı.
Sadece birkaç ay içerisinde.
Evet, birkaç ay içerisinde. Ekim'e kadar Ağustos'un başı gibi başladı. Hatta o dönemde insanlar yani bunun zeytin sineği olabileceğini düşünmedi. İnanmadı.
Evet.
Çünkü zeytin sineğinin zararı Eylül ayı gibi, Eylül'ün başı gibi gözüküyordu. Çok erken başladı. O dönemde de hiç ilaçlama yoktu. Tedbir de alınmadı. Çok ciddi zarara sebep oldu.
Evet. Anladığım kadarıyla zeytin üreticimiz özellikle Mayıs sonundan itibaren zeytin sineğini düşünmek, onunla ilgili mücadele yapmak zorunda.
Kesinlikle.
Tabii sizin de belirttiğiniz gibi sanırım doğu meyve güvesi, pardon zeytin güvesi mücadelesi zeytin sineği de etkiliyor. Ve Ağustos'a kadar da sanırım bu güve mücadelesi devam ettiğinden üreticimiz çok algılayamıyor zeytin sineği zararını.
Anlayamıyor. Evet, orasını anlayamıyor.
Evet.
O Ağustos döneminde burada bir boşluk, ilaçlama boşluğu oluyor Ağustos ayı içerisinde.
Genelde Eylül ayında halka lekeyi bekleyip ilaçlama yapıyorlar. Zeytin sineğini çok önemsemiyorlar. Yani belki bir yayım eksikliği de vardı burada.
Evet.
Yani ama zeytin sineği hem meyve kalitesini bozuyor hem de yağ kalitesini ciddi bozuyor.
Evet. Kışı ergin olarak geçiriyor, değil mi?
Evet, evet,
Ardından özellikle havalar ısınınca Mayıs sonuna gelince meyvede belli bir olgunluğa gelmiş oluyor ve ilk yumurtasını bırakmak üzere çiftleştikten sonra zeytinin meyvesine giriş yapıyor.
evet, evet. İlk olarak orman kenarlarında, yani kışlaklarına yakın yerlerde gözüküyor zararları. Hatta insanlar bunlara şey diyor, orman takozu diyor. Yani soy ismi Latincesi takos ali olduğu için vatandaş takoz diyor.
Evet.
Takoz zararı diyor.
Evet.
Yani ilk zararı orman kenarlarında vurulduğunu söylüyorlar ve doğru.
Evet. Kışı ormanda geçirdikten sonra en yakın zeytinle gelip meyvesine larvası, yumurtasını bırakıyor.
Aynen.
Yumurta kısa bir süre sonra çıkış yapıyor.
3-5 gün. 3-5 gün hava sıcaklığına ve neme bağlı 3-5 gün içerisinde çıkıp zarar yapmaya başlıyor.
3-5 gün içerisinde. Evet. Larva olduktan sonra zaten belirtmiş olduğunuz gibi zeytinin içerisini yiyor. Dışkısını zeytinin içerisine bırakıyor.
Evet. Evet.
Bu da ciddi bir kalite zararı.
Daha sonra da orada çürümelere sebep oluyor. Bu çürümeler de yağda asit dediğimiz acılaşmaya sebep oluyor.
Evet.
Tabii riskli bir zararlı 9 nesile kadar çıkabiliyor. Mutlaka ilaçlaması yapılması gerekir.
Kesinlikle.
Hangi ilaçlar nasıl kullanılmalı zeytin sineğinde ve üreticimiz ne zaman başlayıp ne zaman en son ilaçlamasını yapmalı?
İlk vuruklar görüldüğünde muhakkak, yani %5 bir vuruk görüldüğünde ilaçlamanın başlaması lazım. Genelde dimetoat terkipli ilaçlar tercih ediliyor ama lambda-cyhalothrin, deltametrin kullanılıyor. Klorpirifos etilin ruhsatı yok ama onun da takozu kullanıldığını biliyorum. İyi geldiğini de biliyorum yani. Kullanıldı çünkü. Bunlar.
Evet. Peki Mayıs sonunda ilk ilaçlamamız hangi etmenle olabilir?
Şimdi genelde Mayıs sonunda zeytin güvesi meyve nesli başlıyor. Klorpirifos etil var kullanılan, deltametrin var, lambda-cyhalothrin var.
Evet.
Bu ilaçlar kullanılırken bu ilaçlar hem zeytin güvesine kullanılıyor, aynı zamanda zeytin sineği o anda çok dikkat alınmıyor.
Evet.
Aynı ilaçlar ona da iyi geliyor. Ama asıl zarar Ağustos ayında oluyor.
Evet.
Ciddi vuruklar Ağustos ayında. Çünkü Ağustos döneminde eğer kabuklu bit olmazsa ya da zeytinde başka bir zararlı görülmezse ilaçlama yapılmıyor. Boşluk oluyor.
Evet.
İlk zarar genelde gördüğüm Ağustos ayında.
Evet. Sonuç olarak özellikle Ağustos ayı içerisinde üreticimiz zeytin sineği ile ilgili arazisinde daha sık kontroller yapmak zorunda. Güveyle veya başka bir uygulamayla çakışmayan o boşlukta zeytin sineği istediği gibi üreyebilir, değil mi?
15-20 gün arayla kontroller yapılmalı. Gerekirse tuzaklar asılmalı, ilaçlama yapılmalı. Artık bu bölge zeytin bölgesi. Yani bu bölgede zeytin sineği vuruğu olmaz o dönemde dememek lazım.
Evet.
Yani artık bu işi ciddi manada yapmak lazım ve o dönemde zeytin sineği için de ilaçlama yapılması lazım.
Yine Eylül ve Ekim aylarında uygulamalar mevcut sanırım. Hangi etmenlerle yapılabilir?
Gene aynı ilaçlar kullanılıyor. Dimetoat, deltametrin, lambda-cyhalothrin bu ilaçlar kullanılıyor.
Evet. 15 gün arayla veya
15 gün, 15 gün bilemediniz 20 gün arayla.
evet. Yine nesille takip edilmek zorunda sanırım.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Önemli bilgiler aldık sizden zeytin gümesiyle ilgili.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak üreticimizin dikkat etmesi gereken hususlarla ilgili böyle püf noktalar diyebileceğimiz, vermek istediğiniz öneriler mevcut mu?
Yani teknik muhakkak danışmanlık hizmeti almalı üreticilerimiz. Bu iş önemli bir iş. Eğer bu işten para kazanıyorsak, kazanmak da istiyorsak, bu bir milli servet.
Evet.
İşimizi doğru yapmamız lazım. Doğru yapmak için de muhakkak bilime ve tekniğe güvenmek lazım.
Evet. Nasıl ki rahatsızlandığımızda doktora gidiyorsak yine mutlaka üreticimiz arazisini ilaçlamadan önce bir ziraat mühendisini kontrolünde bu işi yapması gerekiyor.
Muhakkak yani biz bunun için okuduk.
Evet.
Bizim işimiz de bu. Yani herkes işini yaparsa, doğru yaparsa ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet. Teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.